Gelen giden yok galiba. <clears throat> Çekiyor mu şu anda? Hoş geldiniz. Oturuyoruz vallahi, ne yapalım böyle. Deniz taş atıyor denize. Ne oldu? Kız ne oldu?
There are four rocks in my boot. Ow, ow, ow.
Selam. Yok yok çekmeyiz, iyiyiz. <laughs> Deniz denize taş atıyor, evet. <laughs> Selamlar. Çok kısa kalacağım. Şöyle bir e, şey yapayım dedim. Şöyle bir bakayım dedim. Hani sahildeyim dedim. Size de e, açayım. Ayrıyeten bugün vlog da çekiyorum zaten. İyi misin? Niye açıyorsun? Çıkartacaksın mı? Ne yapacaksın?
Mm.
Kapatalım.
Mm-mm.
Kız ne istiyorsun? Söyle de. Allah'ım. Dur ayağını basma oraya, gel. Selam anne. Yardım edeyim mi?
Mm-mm. Evet.
Evet. Ya ben biliyorum. Push. Dur bekle, dur açalım şunu. Ne yapsın o da ayakkabılarını giymeye çalışıyor. Heh, tamam. Şimdi sahile çevireceğim. Bugün deniz güzel görünüyor. Bu mevsime göre bayağı iyi görünüyor. Olmadı mı?
Mm.
Çünkü ayağa kalk annem.
Hold on.
Heh, tamam.
Mommy, can you go near the coffee?
Vay. Ama o taraflar çok ıslak anneciğim, o yüzden.
Okay. Can you look after my gloves?
Hı?
And my scarf? Can you look after my gloves?
Tamam. Bakayım bir dakika.
Wait, look at them!
Evet. Ay buruş buruş olmuşsun.
Oh, I hate this.
İngiltere'de yaşadığım en ilginç şey.
Ee, ya da duyduğum şey bilmiyorum ki ya. Ne oldu? Hiç bilmiyorum. Yani gelmedi şu anda aklıma. Evet, manzara çok güzel. Hava da kötü değil bugün ya. Güzel bayağı.
Help me, mommy.
Ha? Gel. Gel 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 gel.
Ah!
Aha, dikkat et.
Uh, can I say?
Oralar ıslak anneciğim. Kalk. Gideceğiz birazdan, tamam mı?
Oh man, we just came here.
We didn't.
Did? Ah!
Ben hala düşünüyorum yalnız İngiltere'de yaşadığım en ilginç şey. Şu an aklıma hiç gelmedi ya. Birazdan gelirse şey yaparım. Deniz, ıslatmışsın bunları. Şu etrafı biraz göstereyim diyeceğim ama etrafta da pek bir şey yok ki. Zil var. <laughs> Yukarıda zil var. Zile tıklamayı unutmayın. Aa evet bak, taharet musluğu aklıma gelmedi. Ee, böyle zenginlerin evlerinde falan e, bidet dedikleri şey var ama hani bu klozetin yanında bir tane daha ekstradan klozet oluyor musluklu. Onlardan var. Gördüm ondan ama yani hiçbir evde yok taharet musluğu.
Mommy.
Bugün aklımdan roast geçiyor. Efendim? Wow. Bunu eve ah!
It's cute.
Eve götürmüyoruz ama.
Oh, I wanna take it!
<laughs> Hayır, evi taşladı oğlum. Tamam.
Actually, I wanna throw it in the sea. Let's go
Çok soğuk değil hava. Yani biraz soğuk ama yani bence çok kötü değil. Ben bugün yemekte ne yapacağım demiştim. Ha, roast yapacağım. Evet. Beef. Roast beef yapacağım. İngiltere'de kadınlar nasıl giyiniyor? Vallahi öyle giyime pek şey yapmıyorlar ya. Yani o an böyle şey gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Özellikle buradakiler öyle genelde. Yani ellerine ne geçerse giyiyorlar. Hani bizim gibi öyle süse püse çok aman aman şey değiller. Yani bizim gibi görselci değiller.
Me!
Hani adam diyor ki ya ben bunun içinde rahatım diyor, çıkıyor yani.
Mommy, hold my hand before I slip. <coughs> Oh!
Gel bakalım.
Yeah. Thank you.
Teşekkür ederim ceketim. Geçen sene mi almıştım? Ondan önceki sene mi? Öyle bir şey olması lazım. Ne yapıyorsun?
Yani ben full makyaj her zaman dolaşmıyorum ama yani genelde biz biraz daha fazla herhalde ya dış görünüme biz çok şey yapıyoruz ya fazla e, anlam yüklüyoruz sanırım. O yüzden ne bileyim işte biz öyleyiz işte. <laughs> Ya bunun güzel yanları da var bazen, kötü yanları da var. Mesela e, ben Türkiye'ye gittiğim zaman şey hissediyorum böyle e, nereye gitsem özellikle alışveriş merkezlerinde kızlar falan böyle e, fashion show'da gibiler yani böyle dolanıyorlar. Güzel giyinmişler, full makyaj falan. E, kendimi bazen <laughs> kötü hissediyorum Türkiye'de. Evet, İngiltere'de yaşıyorum. Selam Nazlı. Orhan, Orhan e, çalışıyor. Ben de- Deniz için geldim. Yani Deniz ve kendim için. Bugün e, dün dışarı hiç çıkmadık. Dedik bugün bari birazcık çıkalım. Evde otur otur yani sıkılıyoruz ya. Güzelleri de var işlerinde. Yani şey değil öyle e, ayırt edebileceğin ne bileyim şeysi yok ama e, İngiliz kadının güzelleri de var işlerinde.
I'm almost there, Mommy.
Ne?
I'm almost there, I said, Mommy.
<laughs> Kızım dibimdesin zaten.
If you're right here, then I just play more.
Aa, Deniz Türk kız dur. Deniz Türkiye'yi seviyor, çok seviyor. Neden İngiltere'ye taşındım? Ee, Ben buraya
What?
dil öğrenmeye gelmiştim zaten. Sonra da kalmak istedim. Baktım sakin, iyi. Zaten Orhan da burada yaşıyordu. Burada kalmak istedim sonra. Teşekkür ederim Nazlı. Dediğim gibi Deniz Türkiye'yi bayağı seviyor. Ya şimdi gidelim desem gider yani o derece. Merhaba Hollanda. Ee, sen kahveni yap ee, Nazlı ama benim o kadar vaktim yok. Çıkacağım birazdan. Biraz e, yürümemiz lazım çünkü su, soğumaya başladık. Kız ne yapıyorsun? <laughs> Oradan su çıkartıyor. Ee, yeni eve ne zaman çıkmayı düşünüyoruz? Ne zaman paramız olsa o zaman çıkmayı düşünüyoruz. Maddiyata bakıyor yani çoğu şey maalesef ki. Teşekkür ederim Ökkeş Yıldırım. Siz nasılsınız? Biz, e, ben kent bölgesinde Folkestone diye bir yerde kalıyoruz biz.
Yeni evim nasıl olsun isterim? Yeni evimde mutlaka bahçe olsun istiyorum. Ee, Deniz beş yaşına geldi ve bahçe yönünden, yani bahçe olayı bizim büyük sorunumuz burada özellikle. Hele bu sene karantinada daha çok anladık bunu. Bahçe olsun isterim kesinlikle yani. Bahçesi olmaz. Böyle e, o yılların acısını bahçede çıkartmayı da planlıyorum. Yani böyle yaz kış bahçede yatmayı planlıyorum. Bahçeyle alakalı çok planlarım var. Bahçesi olsun. Gerisi şey değil ya, önemli değil. Bir şekilde e, kendime uydururum yani evi. Şehir e, Folkestone. Daha doğrusu kasaba diyeyim yani buraya. Türkiye'den İstanbul, İstanbul'danım ben. Gidelim mi Deniz?
No.
Daha ne kadar duracağız?
Look how slow I'm going up.
Ne tarz mobilya? Yo, Türk style hani eğer şöyle diyorsanız ben sevmiyorum. Hani yeni gelin mobilyaları var ya. Böyle avantgard falan, onları sevmiyorum açıkçası. Ben e, özellikle koltukta bir de rahat olayım.
Mummy, where are you?
Buradayım yavrum, niye bağırıyorsun?
Uh,
<laughs> Gel.
can I sit on your lap?
Ee, böyle avantgard değil de böyle e, oturduğumda böyle içinde rahat hissedebileceğim bir salon olsun seviyorum.
Can I please have some grapes?
Yani mobilyaları öyle seviyorum. Tabii ki de.
Just one. I should give you the whole book.
Teşekkür ederim, inşallah gönlümce <laughs> olur. Hepimizin gönlünce olsun inşallah.
Whole book! Thank you.
İstediği. Al bakalım. Aynen, Ikea'yı seviyorum. Ikea'dan yani çok fazla alışveriş yapıyorum ben. Çevreyi göstereyim. Bir saniye. Bir an çeviremedim kamerayı. Burada bir denizcik varmış.
Ooh, yes.
Hatta ayağa kalkayım bir. Yine başladım ben oturan boğa gibi. Şu e, şuranın ardı şey. Aslında şuralar falan hep e, Harbor Arm olarak geçiyor. Şu taraflarda e, balık falan da tutuyorlar ki sanırım evet birileri tutuyor görünüyor. Balık tutanlar var. Şu önümüzde de var bir tane balık tutanlar. Spora devam ediyorum ama çok ağır çalışmıyorum açıkçası. Bir yandan e, sorularınızı da cevaplıyorum. Şurası otel. Güya gemi şeklinde bir otel. Böyle işte burası.
Oo, ben yavaş yavaş kapatayım. Bugün kısa kalacağım söyledim ama en başta da. Gerçekten bu sefer sözümü tutacağım çünkü e, hava soğumaya başladı artık. Kendinize çok iyi bakın. Yarın vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Hoşça kalın.